Gene başladık. <laughs> Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün Temmuz'un Yay burcunu ele alacağız.
Evet.
Bugün bakalım Temmuz'da neler yaşayacaklar yay burçları, Alev'den dinleyeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız. <laughs>
<laughs> Bu bizim standart açılışımız oldu.
Evet.
Evet.
Vallahi şimdi şöyle, Yay burçları Jüpiter'in etkisinde olan burçlar.
Başlıyoruz.
Dolayısıyla aslında şans dolu bir burç bence. Bu dönemde uğurlu gününüz Perşembe bu arada. Onu da bilin sevgili yaylar. Dolayısıyla herhangi bir işe giriş yapmak istediğinizde Perşembe günü ilk saatlerinde özellikle yapacağınız başvurular çok daha keyifli, çok daha olumlu geçer.
Yapın.
Bunu bilin. Şimdi aynen öyle.
Bunu bir not alın ama.
Bunu not alın. Şimdi Temmuz ayı içerisinde yaylarda aşkla alakalı bir mutluluk, güzel gelişmeler var. Yalnızlığa son yaylar. Artık Temmuz ayında aradığınız şeyi bulacaksınız. Haziran'ın son haftası itibariyle aşk noktasındaki şansınız açılıyor.
Oh.
Bekarlara sesleniyorum buradan.
<laughs>
Ortak işlerde ilerlemeler ve başarılar var. Ortaklı çalışanlar, çocuk konularıyla alakalı birazcık gündeminiz yoğun olabilir sevgili yaylar. Hızlı hareket etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Genellikle birçoğunuz çünkü çok hareketlisiniz ama bu noktada sağlığınıza birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Onu da size söyleyeyim.
Çocuk konusu derken yani
Yani çocukların eğitim durumları, işte ne bileyim, çocuklarla alakalı sağlık noktasında ufak tefek şeyler yaşanabilir. Sonuçta yaz geldi, işte orta kulak iltihabı, denize girenler, koşturmadan küçük yaralanmalar filan.
ufak tefek pürüzler.
Ondan sonra aynen, yani hani çocuklarla alakalı işte yapmak istediğiniz şeyler olmuyor, oldurmuyor, çözemiyoruz falan filan. Bir şekilde bazı uğraşlarla alakalı gündeminize oturacaklar ama hani böyle büyük sıkıntılı olaylar yok elbette ki. Allah korusun.
İyi. Şükür.
Tahtaya vuralım.
<laughs>
Şimdi internet, bilişim, tanıtım. Bu anlamda yapacağınız işlerde pazarlama noktasında çok ciddi fayda alacaksınız. Onu da söyleyeyim size.
Bu şey mi, böyle sosyal medya işiyle uğraşanlar için mi söylüyorsun?
Tabii sosyal medya işiyle uğraşanlar, işinde reklam tanıtım konusunu gündeme getirmeyi düşünenler yapsınlar. Fayda sağlayacaksınız. Güzel katkıları olacak.
Devam.
Partnerlerle alakalı gerilime pek yer vermeyin. Özellikle evli olanlar, işte evli ya da ilişkilerini çok ciddi yaşayanlar filan ondan sonra. Birazcık sakin olmakta fayda var. Yani aşırı gerilim size iyi gelmez. Ama dediğim gibi aşkla alakalı bu Temmuz ayının artık ikinci haftasından sonra bu gerilimin de artık bir çözümü var. Birazcık daha sakinleşeceksiniz. Dolayısıyla birazcık kendinizi presleyin. Bir de Temmuz ortası itibariyle bu kuvvetle muhtemel dolunayın bize 13 Temmuz Oğlak Dolunayı var. Bunun vereceği bir etki. Birazcık daha böyle takıntılı, obsesif, korku, panik, böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz.
O sıkıntı.
O yüzden hani bu geçici bir süreç, bunu bilin. Bunu kendinizde hep böyle mi olacak, eyvah ben ne yapacağım filan gibi bir buhrama girmeyin.
O huyunuzu biraz törpüleyin.
Aynen öyle.
Onun dışında aldığım notlardan da şöyle bir bakıyorum. Dediğim gibi parasal konularda da toparlanmaya yönelik artık çözümleri üretebileceğiniz ve uygulayacağınız bir sürecin içerisindesiniz.
Çok şükür.
Kredi, nafaka, borç, alacak verecek konuları birazcık gündeme gelecek. Ama dediğim gibi az önce söylediğim gibi bunlarla alakalı çözümleme noktasına artık geliyorsunuz. İyi, çok şükür. Yani ben herhangi bir problem ya da sıkıntı görmüyorum. Sakarlığa dikkat edin. Bir de onu söyleyeceğim size.
Evet. Bir burçta daha vardı bu sakarlıkla alakalı.
Sakarlığa dikkat.
Hangi burçtu o?
Ay hangi burçtu? Hepsini okuduk ama. Şeyde
<laughs> Unuttuk.
kız ya anne unuttuk, rezillik.
<laughs> Allah'tan şeydeyiz yani.
Kız dur.
Onu ben kırparım, sorun değil.
Balıklar dikkat etmesi gerekiyor. Ay kırpma canım, olduğu gibi dursun.
<laughs>
Balıklarda dedik. Kız dur, notlarıma bakacağım. Allah beni kahretmesin.
Hayır, sen az önce deyince aklımda kaldı ama hangi burçtu bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bir video çekerken balıklardan konuşmuştuk. Neptünyenler birazcık onlar dikkat etmesi gerekiyor dedik. Ha, boğa burçlarında bir önceki videoda aklında kalmıştır. Boğa burçları.
Hayır, burada söyledim.
Tamam, balıklar için söyledim.
Balık, ha, balık burcu.
Balıkları konuşuyorduk diğer taraftan çekerken.
Ha doğru, okey.
Ondan sonra balıklar, boğalar, ondan sonra yay burçları TikTok'ta yaparken şey yapmıştık.
Sen onu TikTok'ta söyledin, doğru. Tamam. Okey.
Rezillik. <laughs> Ama insanız canım, unutabiliriz artık.
<laughs>
Biz de kaç şey ezberleyelim yani.
Yani. Her ay değişiyor bu.
Ondan sonra
<laughs>
şimdi sana telefondan yıldız 5 yıldız yapıp seni uçuracağım. Tepeyi de açtık zaten.
Çok güzel anlaşıyoruz.
Vallahi billahi. Evet, harikayız.
Canım ya, severim.
Birbirimizi çok seviyoruz. O kadar seviyoruz ki. <laughs>
<laughs> Boğazımız geliyor sevgiden.
Ay yavrusunu severken öldürülmüş derken burada kendimi ayı ilan etsem de yapacak bir şey.
Bizdeki sevgi de bu yani bu şekilde.
Aman olsun be.
Ben de çocuklarımı tokatlayarak seviyorum.
Boş ver. Değil mi?
<laughs> Daha çok haz alıyorum ya.
Güzel. Boğalar öyle seviyor ama çocukları, biliyor musun?
Vallahi.
Benim annem de o, annem de böyle <laughs> filan.
Ya çocukların hoşuna gidiyor yani bu.
Evet, hani çok böyle mesela öpeyim koklayayım yapmaz annem. Ama illa böyle bir yerden bir tutacak yani.
Orada öyle tatmin oluyorum ben.
Evet, evde Cansın artık kriz geçiriyor. Diyor ki anneanne yapma. O da diyor ki ne yaptım kızım, şöyle bir dokundum. O bir dokundum ne diye bayağı mıncırıyor yani, farkında değil.
Bir bak mesela mozma.
Evet. Neyse tamam, yayların tarotuna bakalım hadi.
Ha, bir tarota geçti.
Tabii. Bakalım genel itibariyle döngü bu zaten, aylık döngü. Yani kişiden kişiye çünkü değişiyor. O yüzden yükselen burcunuzu, ay burcunuzu filan da dinleyin.
Aynen.
Emin olun tam anlamıyla böyle ayın açılımını almış olursunuz.
Şimdi şunu merak ediyorum. Mesela bunu izlerken yükselen olarak bakacaklar, yükselen burç olarak mı bakacaklar yoksa kendi burçlarına mı bakacaklar?
Şimdi öncelikle kendi burçlarını dinleyecekler ama yükselen burcu mesela atıyorum aslandır. Dönüp aslanı da dinlesin.
Anladım. Bazen tarotçular bunu söylüyor veyahut da işte astrologlar diyor ki yükselenize bakın. Yükselenizi dinleyin.
Şimdi şöyle, 30-33 yaş döngüsü var. Burada yükselen burcunuzdan etki alıyorsunuz ama tabii ki güneş burcunuz, kişiliğiniz, kimliğiniz aynı sabit yerinde kalıyor. Dolayısıyla her ikisini de dinlemek her zaman efektif.
Tamam.
Ben öyle söylüyorum.
Okey. O diyorsa tamam, doğrudur.
Hiç mütevazi olamayacağım. Şimdi bu dönemde özellikle yayların alacak verecek borç para vesaire konuları. Bunlarla alakalı ya bak gerçekten mesleğimi çok seviyorum ya. Enerjiye bakar mısın? Plan yapacağınız, düşüneceğiniz ve kendinize yeni iş kapıları açacağınız, aynı zamanda da yapacağınız işlerde artık kazanca döndüreceğiniz, çözüme döndüreceğiniz bir döngüye giriyorsunuz.
Çok iyi.
Hatta birçoğunuz yeni iş alanına girmeyi planlıyorsanız kuvvetle muhtemel daha öncesinde deneyimlemediğiniz bir sektöre, ya da deneyimlemediğiniz bir işe gireceksiniz. Nasıldır bu? İşte bunca zaman eleman olarak çalışmışsınızdır. Müdürlüğe ya da şefliğe terfi edeceksinizdir.
Oo.
Pazarlama yapıyorsunuz. Yıllarca pazarlamada çalıştınız. İşte gıda pazarladınız. Şimdi tekstile geçiyorsunuzdur. Bir alan bölüm değişikliği kuvvetle muhtemel de görünür birçoğunuzda.
Sen ne burcuydun?
Ben yengece yengecim ama Vedik astrolojide ikizlere yengecim.
Ha, yengeç.
Dolayısıyla ben sanki ikizlere yengeçmişim gibi. Yani Vedik çok daha keskin ve daha doğru bir astroloji. Çünkü Vedik'in geçmişi 5000 yıllık, Batı astrolojisi daha 1000 yıllık geçmişi olan bir astroloji.
Evet.
Ha, doğru çıkmıyor ama elbette çıkıyor ama ben Vedikçiyim.
Ben mesela bu ayım yükselenim ikizler. İki burcu da taşıyorum.
Taşırsın. İletişim şeyin oradan geliyor zaten. Hareketliliğin, enerjin, ondan sonra hep bu ikizler burcunda.
Aura.
Aurem.
Aura.
Aynen. Ama boğaların zaten ya şimdi bir tarafın zaten Venüs, öbür tarafın Merkür.
Bir aurası var ya.
Yani hem güzellik, estetik hem iletişim becerin. O yüzden yıllarca yaptığın meslek işte güzellikle uğraşmak, işte tekstille uğraşmak, moda tasarımla uğraşmak çok normal.
Hep bir atılım.
Yani sen kendine gerçekten uyan şeyi yapıyorsun.
Evet.
Aferin çocuğum.
Teşekkür ederim. Burada kendimi de bir şişirdim.
Ay şaşır bebeğim. Şimdi aha. Mesela bakın şimdi burada yaylarda diyor ki çektiğim kartlara göre uzun bir dönem belki de kendinizi özellikle son birkaç aydır ya ben boşa kürek sallıyorum, olmuyor dediğiniz bir süreciniz olmuş. Olayları tam olarak yıkıp atamamışsınız. Sorunlar hep bir yerde şişmiş kalmış, birikmiş. Bir şeyleri belki satarak, daha fazla masraf ederek hep böyle bir eksiyle geçmiş ve finalde en son demişsiniz ki ya tamam artık olmuyor. Yani ben neyin savaşını vereceğim? Ama öyle mi? Hayır. Artık bundan sonraki süreçte Jüpiter'inizin şanslı açılar aldığınızı, Temmuz ayında özellikle yeni kararlar almaya başlayacağınızı ve askıda bıraktığınız bütün olayların, bütün ama bütün olayların artık çözüme kavuşacağını gösteriyor. O yüzden sevgili yaylar, iyisiniz. Kendinizi negatife boğmayın. Güzel şeyler düşünün. Oldu deyin, oluyor deyin, olacak deyin, olması için neler mümkün deyin.
Ve
Güzel cümleler kullanın. Yani kazasız belasız git demeyin de güle güle git, keyifle git.
Ve çabanızı çöpe atmayın.
Sağlıkla gel, keyifle gel deyin filan mesela.
Tam ucundalar.
Tabii sözcüklerin sihri çok önemli. Bu alanda beni çok törpülemeye çalışan arkadaşlarım var sağ olsunlar. Diyor ki o kelimeyi kullanma diye kaç kere söyledim sana diyorlar.
Buradan da onlara teşekkür
Çok teşekkür ediyorum. Öğrendiklerimi burada ben de satıyorum.
<laughs>
Evet sevgili yaylar, öğrenci yaylarla alakalı. Aa, çok güzel öğrenci yaylar, harikasınız. Öğrenci yaylar özellikle bu üniversite seçimiyle alakalı arada kalma durumları var. Hani oraya mı yazsam, buraya mı yazsam diye. Ama her şekilde merak etmeyin. İstediğiniz neyse onu elde edeceksiniz ya. Güzel finansal konularla alakalı. Ondan sonra <coughs> tekrar hani yettirir miyiz, yettiremez miyiz, bütçemiz yeter mi, okuyabilecek miyim, okutulabilecek miyim dediğiniz noktada gene size bir el uzanacak. O yüzden eğitiminizle alakalı endişeye düşmeyin. Rabbim size böyle bir damla düşürecek. Siz de onunla bir şekilde istediğiniz şeye ulaşacaksınız.
İnşallah.
Vallahi öğrenciler için mutluyum ya. Güzel olsun. Bu sene birçok üniversite öğrencisi keyifle geçirecek inşallah.
Evet. İnşallah.
Vallahi. Canlarım benim. Seviyorum ya. Ben bir de yayları da çok severim. Çok tatlılardır yani. İnanılmaz. Enerjileri bitmiyor yani. Açıklar, güzeller, işte yabancı kültürler, yabancı kişiler, iletişim bacakları çok kuvvetli oluyor. Farklı kültürlerden insanlarla konuşmayı seversiniz. Farklı kültürler, farklı yabancı diller öğrenmeye açıksınızdır. Şimdi sevgili yaylar, toparlayacak olursak aşk güzel, iş güzel.
Toparlayacak olursak.
Yeni bağlantılar, yeni konuşmalar, öğrenciler mutlu, heyecanlı, keyifli bir döneme gidiyorsunuz. Lütfen kendinizi olmayacak diye hiçbir şeye kodlamayın. Şifa enerjisi üzerinizde olsun. Yıl boyunca bundan sonra inşallah bütün güzel enerjiler sizlerle beraber olsun.
İnşallah.
Siz de bize beğen, abone ol ve <laughs> yorumla geri dönüşlerde bulunun.
Evet, bizi böyle görmek istiyorsanız gerçekten desteğiniz çok önemli.
Evet. Bunları yapmayanlar bu ay 5 kilo alsın.
<laughs> Hep kilodan vuruyor.
Kusura bakmayın.
<laughs>
Yaz geldi ya.
Aynen.
Denize giremezsiniz bak vallahi söylüyorum.
Hepinizi çok öpüyoruz.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.